Şu an günümüzde de yurt dışı satışları çok fazla konuşulmaya başladı. Çok fazla popüler Türk yapımları.
Çok şükür.
Yapımlar için aslında iyi. Oyuncular tarafından da telif hakları çok fazla konuşuluyor. Oyuncular telif alamıyor diyorlar. Birkaç oyuncu da aslında açıklama yaptı. Nedir durum, birinci ağızdan sizden duymak isteriz. Yurt dışı satış.
Yıllar yıllar önce Perran Kutman başlatmıştır ilk bu olayı. Bir projeden telif hakkı isteme olayı. Bizim de veli nimetimiz annemizdir, öyle diyelim. Ablamızdır. O başlatmıştır bu işi. O ilk o almıştır. Gel zaman git zaman değişmiştir bazı olaylar. Bizim sendikamız var. Eskiden biz piyasaydık, şimdi artık sektör olduk. İşler birçok anlamda ciddileşti. Yani köprünün altından çok sular aktı. Hem biraz nostaljik, senin sorununa istinaden söylüyorum bunu. Hem biraz gündem demeyeyim ama bizim madem soru sordun, bizi ilgilendiren, oyuncuları ilgilendiren, sektörümüzü ilgilendiren bir soru. Yavaş yavaş, gıdım gıdım ilerleyen bir durumdayız. Süreçteyiz daha doğrusu, durumda değil. 5 kıtada izlenen bir sektörümüz var şu an.
Evet.
5 kıtada. Ama bana şahsi sorduğunu farz ederek cevap vermeye çalışayım. Şu an yaptığımız işin 5 kıtada ya da her neyse izlenmesi benim için telif haklarından daha önemli. Diğerine de geliriz ama şu an hiçbir Dışişleri Bakanlığı'nın yapamayacağı derecede bir hizmet ettiğimizi düşünüyorum Türkiye Cumhuriyeti'ne, ana vatanımıza.
Efendim.
Canımdan çok sevdiğim ana vatanıma.